Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben OsmanPekdemir. Bugün 12 Mart Salı, öğleden sonra saat 3'e geliyor. İkinci video. Sabahki videodan sonra kuşları toplamaya çalışırken bizim sertteki portakal şu çitin üstüne çıktı. Sonra o ve eşi havalandı. Eşi geldi ama o takla ata ata şu binanın arka taraflarına gitti. Şimdi rüzgar aşırı kuvvetli ve susun bir dakika, burada video çekiyorum. Neyse, rüzgar aşırı kuvvetli. Rüzgara karşı gelemedi. Çok takla atıyor. Serte girmiş iyice. Şimdi yukarı çıktım tekrar geldi mi diye acaba. Şu daha önce attığı çatı var ya, onun üzerine geldi düştü. Şimdi bir ufak uçuş daha deneyeceğim. Kuşları belki açarsam oradan kalkar diye umuyorum. Sorunsuz uçan o dört kuşumuzu tekrar bir atacağım. Karınları açken. Çok rüzgarlı hava ama en azından kuş görürse belki kalkar. Akşam dışarıda kalmasını istemiyorum. Geçen sefer bir defa kaldı zaten dışarıda. İki kanadından dörder tane tüy eksik geldi. Beyazlardan bir tanesi de direkt yukarıya çıkıyor. Tamam. Yukarıya çıkman seni elimden kurtarmaz. Bunu elle atacağım. Bunları kovalayınca. Lan kuşların hepsi oraya attı ya. Bir tanesinin konması hepsini alıştırıyor. Kötü oldu. Şuradan bir sopa alalım. Şöyle biraz yaklaştırayım. Bir tek portakal uçuyor.
Mecbur kuşları açacağım. Bundan diğer türlü uçacağı yok. Gel. Gel. Biraz daha beklesem bakayım belki havalanır portakal. Evet, kalktılar. Heh, diğer portakal da kalktı. Şimdi kuşları açmam lazım ki buraya insin. Bayağı bir 7-8 taklayla kalktı. Nereye gittiğini de göremedim. İnşallah turlayabilir. Geç, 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 geç. İki beyaz bir portakal geldi. Ama öbür portakal nereye gitti bilmiyorum. Acaba nereye attı? Çok sertti arkadaşlar ya. Takladan hiç uçamıyor. Neyse, kuşlara bir avuç yem atayım. Bunlar burada dururken ben bir çatıya çıkıp araştırma yapacağım. Gel. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Yukarı çıkınca eğer orada görürsem kuşu tekrar videoyu çeker eklerim. Arkadaşlar çatıya çıktım. Hava çok rüzgarlı. Kuş buraya düştü. Şimdi onu yavaş yavaş bu tarafa doğru sürmeyi deneyeceğim. Uçurmak istemiyorum. Kalkarsa şimdi bakın takladan uçamıyor. Gene kalktı, düşecek bir yere. İnşallah gelebilir. Takla atıyor. Gel gel gel. Oraya konma. Kuşlar açık görürse Yine aynı çatıya düştü. Maalesef bekleyeceğiz. Yani o kadar aşırı rüzgar var ki. Kuş da çok sertti. Şöyle göstereyim size. İşte. Yani işte arada bir hafta uçurmadık. Bu hale geldi maalesef. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kuşların oraya inince devam edeceğim. Son durum bu. İşlerim nedeniyle burayı bırakıp aşağı indim. Sanırım birkaç kez uçtu. Bir türlü burayı tutturamadı inmeye. Şu karşı köşeden bize bakıyor. Bir kere de kalkışını ben gördüm. Arda arda bayağı bir taklalar attı. Yine olduğu yere düştü. Valla arada 2 metre mesafe var ama oradan artık yorulmuş herhalde. Oradan buraya gelmeye hamle yapmıyor. Kuşlar açık. Ara ara ben de kontrol ediyorum karga martı dalmasın diye. İnşallah akşam olmadan buraya gelir de kapatırız. Yoksa dışarıda kalacak yine. Dışarıda kalması da risk onun için. Bu arada o sıktan karşıya düşen limonla şu içeride şu an öten çift tepe limon demişim, portakalla bu içeride öten erkek portakalın yumurtalarını hatırlarsanız şurada yukarıdaki limon ve arabın altına sürmüştüm. Sağlam olan yumurtadan bir şey çıkmadı ama o çatlayıp da güvercin pisliğiyle yapıştırdığım yumurtadan arkadaşlar bakın bu yavru çıkmış. Daha henüz yeni çıkmış. Yani çok küçük. Babası da rahat vermiyor ama görebiliyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavrunun üstüne bastım ben. Yanına bir tane de sahte yumurta koydum ki ezilmesin diye yavru. Gördüğünüz gibi henüz daha çok küçük. Neyse bırakıyorum, babası yatsın. Diğer yavrumuz da burada. Annesi yanına yumurtladı. Allah'tan dövmüyorlar. Erken yumurtladı ama yavru biraz yanık kaldı ama besliyorlar. Bakalım. Yumurtaları ikinciyi de yumurtlamış. Yumurtaları sahte yumurtayla değiştireceğim. Neyse burayı kapatayım. Rahatsız olmasınlar. Bu arada portakallardan bir tanesi kalktı.
Evet, geldi. Hiç uçmamış kuş rüzgarlı havada kalkıyor. Kaybetmeyelim kuşları. Dişinin peşine kalkıyorlar. Ensediler. Heh, indiler. Şimdi ben tekrar işimin başına döneyim. Eğer kuş gelirse tekrar çekerim. Bu arada arka tepe beyaz kenara kalktı. Biraz yem atayım da bari insin aşağıya. Çünkü o burada hiç uçmadı. Bir de bu rüzgarlı havada onunla uğraşmayalım. Gerçekten hava rüzgarlı. Gel. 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 Videoyu kapatacaktım ama şu beyazın inişine emin olup öyle kapatacağım. Üstüne gidersem kalkabilir. Böyle tehlikeli yerlere çıkıyorlar. Ondan sonra bir karga geçiyor, bir şey oluyor. Ürktüler mi? Hadi ondan sonra indirmeye çalış. Evet, indi. Evet, videoyu burada durduruyorum. Sonraki gelişmeleri eklerim. Arkadaşlar, kuşu kontrol etmeye geldim. Evet, kuşumuz gelmiş. Bakın şurada. Hep kaçırıyoruz böyle anları ama yapacak bir şey yok. Ben kuşları içeri alayım. Biz zayiat daha vermeyelim. Erkek dense de. Geç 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 geç. Yeter bugün. Çok fazla açık kaldınız. Portakal gelecek diye. Geç. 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 Geç içeri. Geç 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 geç. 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 Evet. Birini ikna ediyoruz, öbürü uğraştırıyor bizi. Geç sen de. Heh, direkt içeri. Aferin. Hadi bakayım. Yeter bu kadar. Bugün bütün gün dışarıdaydınız.
Hadi bakayım. Evet, kanatsız Miro'muz da çıktığına göre olay bitmiştir. Evet, bugün beni bayağı bir uğraştırdı bu portakal dişi ya. Serte girmiş iyice. Ben zaten uçurmak istememiştim ama kendisi kalktı bir şekilde. Kuşlar da ensede. Birazdan kuşların yemini koyacağım. Şuraya da şöyle bir kolluk koydum idareten. Oraya bir tane yumurtlamış çünkü limon. Kartonu yırttım. İkinciyi de oraya yumurtlarsa orada yatarlar. Evden de buraya bir tane şuradakini aldım. Şöyle bir folluk getireyim. Evet. Saat zaten 4'e geliyor. Şimdi bunların yemlerini koyacağım. Bu arada ben bu kör kızı yakaladım, dumanlıya eş etmeyi planlarken Miro'ya eş olmuş burada kendi kendine. Aslında Miro'yu o Miro arka tepe kanlı. O sarı kafa kulaya vurursam onun tepeleri çok güzel. İyi yavru alırım diye düşündüm ama sanırım geri balkonda düzenleme yapıp da sayıyı azaltınca bu kulayla Miro'yu geri götürmem lazım eş edebilmek için. Burada çünkü buna eş olmuşken eş olmaz. Bakın gördüğünüz gibi bunlar işi pişirmişler. Yani kula da kızmış. Önüne gelen erkeğin yanına gidiyor. Evet, bu bir günü daha eksiksiz kapatmış olduk. Yani kargalar da beni bekliyor. Ben gideyim de yere dökülen artık yemleri yiyeyim, yesinler diye. Her gün böyleler. Burası tam bir vahşi hayat belgeseli gibi yani. Ben kaybolduğumda bir sürü acayip yaratık geliyor. Karga, kuzgun, gökdoğan. Bu nedir? Evcil güvercine benziyor ama. Yok, yabaniymiş. Burada zaten çok nadir evcil güvercin gelmesi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fırsat bulursam, daha güzel bir hava yakalarsam adam gibi bir uçuş videosu çekeceğim ama bu hafta pek nasip olmadı şimdiye kadar.